Selam arkadaşlar. Karnabaharı ne yapıyorum? Haşlıyorum. Güzel yıkadım, temizledim. E, tencereye yarım çay bardağı su koyarak e, kısık ateşte haşlandı. E, biraz dedir e, diri bırakacağım. Bunun hepsini yemek yaparsam bize çok gelecek. Yarısını yemek yapıyorum. Yarısını da sos yapıp kızartmayı düşünüyorum. E, siz de öyle karnabaharı iki farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, biraz tabii diri haşlıyorsunuz, çok eritmiyorsunuz. Ee, ben şimdi buradan bir kısmını nedir yemek için kullanacağım. Diğer kısmını da e, dediğim gibi sos hazırlayıp kızartıyorum. E, tavada ya da fırında nasıl istiyorsanız farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, burada da nedir? Karnabaharım için soğanımı doğradım. Ee, şimdi biraz soğan sotelendikten sonra kıymasını veriyorum. E, salçası, arzuya göre baharatları, e, birazcık da pirinç ilave edip nedir? Önce pirincin biraz pişmesini, orta pişme derecesine gelmesini sağlayacağım. Sonra karnabaharları nedir? E, üzerine ilave edeceğim. Ve suyunu verip tuzunu atıp pişmeye bırakıyorum. Evet, ne yaptım? yüz gram kadar kıyma koydum. Yemeğinize göre arkadaşlar, elinizde ne varsa yüz olur, iki yüz olur, elli gram olur. Ölçüler değişebilir. Lezzet versin diye biraz kıymamızdan ilave ettik. Kıymanız yoktur. Sadece pirinç de kullanabilirsiniz yemeğini yaparken. Bu tamamen elimizdeki malzeme ile alakalı. Neyiniz varsa arkadaşlar onunla nedir yemeğimizi yapabiliriz. Evet, biraz kavrulsunlar. Nedir? Kıymamız gördüğünüz gibi soğanla birlikte güzel kavruldu. Şimdi ne yapıyorum? Salçasını ilave ediyorum. Evet. Bir çorba kaşığı salçamı koydum. O da biraz kavrulsun arkadaşlar. Bir iki dakika onu da bir kavuralım. Şöyle. Bu aşamada biraz pul biber ekleyebiliriz. Yakışır arkadaşlar. Şöyle azıcık nedir? Bir tatlı kaşığı kadar tercihen. Evet, katılabilir.
Evet. Bir dakika kadar daha beklesin, kavrulsun. Pirincini ilave edelim. Evet, ne yapıyorum? Yarım çay bardağı kadar pirinç ekliyorum. Ölçmedim, ben göz kararı koyuyorum. Dediğim gibi karnabaharın azlığı ve çokluğuyla alakalı malzemeler değişebilir. Pirincimi de ilave ettikten sonra birazcık nedir? Sıcak su ilavesi yapıp pirinçleri orta pişme derecesine getiriyorum. Neden? Çünkü karnabaharlarımı haşladım arkadaşlar. Şöyle bir iki tur çevirdikten sonra evet, birazcık su ilavesi yapalım. Karnı pirinçlerimiz pişsin. Bir ön çalışmamızı yapalım. Evet. Suyunu çeksin arkadaşlar. Çaydanlığımız ocakta ısınıyor. Sıcak su ilavesi yapacağız. Çünkü karnabaharlarım haşlandı ve sıcak. Evet. Ne yaptık? Birazcık e, su ilavesi yapmıştım. Bir çay bardağı kadar. Pirincimiz suyunu çekti güzel, gördüğünüz gibi. E, azıcık pişmesini sağladık. Çünkü karnabaharlarımı haşlamıştım. Yarısını ne yaptık? E, soslu kızartalım diye ayırdık. Diğer yarısını da sıcağıyla ne yapıyorum? Tencerenin içine alıyorum. Çok az dibinde bir su var. Bakın onu da aldım. Hiçbir şekilde vitamin değerinde kaybolma olmadı. Evet. Sıcak suyumuz hazır. Ee, ne yaptım? Çaydanlığa suyumu koydum. Evet, suyunu ilave edelim arkadaşlar. Evet, bakın şöyle üzerinden çıkacak kadar suyumu ilave ettim. Pirinçler birazcık daha suyunu çekecek arkadaşlar. Nedir? Pirinçler orta pişme derecesinde, karnabahar orta pişme derecesinde bir on dakika tuzunu verelim. Böyle kaynasın. on dakikaya inşallah yemeğimiz pişecek arkadaşlar. Ee, kızartmalık için nedir? Karnabaharımı da böyle işte gördüğünüz gibi ayırdım. Ve tek seferde iki çeşit yemek yapmış olacağız arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim? Biz yemek yiyoruz, çocuklar kızartmasını yiyor. Onun için böyle bir seçenek olsun istedim. Tuzumuzu ne yaptım? E, ilave ettim. Tahminen bir tatlı kaşığı kadar e, tuz koydum. Hani çok dolu dolu olmayacak tabii. Silme. Ve kapağını kapatıyorum. Şöyle biraz altını kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum.